Evet.
Tabii.
Şimdi Arife Hanım'a gelirsek, yani edebiyat ve kadın ilişkisini nasıl açıklayabiliriz? Özellikle de bizim ülkemiz örneğinden gidelim.
Şimdi öncelikle izin verirsen bugün 8 Mart, 8 Mart'ın anlamı nedir onu kısaca bir özetleyelim. 1857 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde New York'ta 40 bin dokuma işçisi hak aramak için, bunların hepsi kadındı, hak aramak için greve gittiler. Grev kanlı bir şekilde polis tarafından bastırıldı ve 129 kişi can verdi ve büyük bir yangın çıkarak çoğu da yangında hayatlarını kaybettiler. 1910 yılında toplanan Uluslararası Sosyalist Kadın Platformu konferansında Clara Zetkin 8 Mart'ın bu polis tarafından öldürülen dokuma işçileri, tekstil işçileri adına dünyada Emekçi Kadınlar Günü olarak kutlanması için önerge verildi ve kabul edildi.
Yani dokumayı kadınlar icat etmiş.
Evet.
Kadınlar Günü de dokumacıların mücadelesine girmiş.
Ve 1911 yılında dünyada ilk kez 1911 yılında Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlandı. Ancak daha sonra dünya savaşları nedeniyle olasıdır, bu kutlamalar aksadı ve 1975 yılında Birleşmiş Milletler tarafından yeniden Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak yeniden gündeme geldi ve o günden beri de bu kutlamalara devam ediyor. Bugün bir kutlama günü değildir. Bunun altını çizmek istiyorum. Bugün 8 Mart emekçi kadının emeğinin sorgulanmasının, emeğinin erkekle eşdeğer olmasının, süt verme, kreş haklarının tüm dünya ülkelerinde yeniden gözden geçirilmesinin, yeniden hak arama işlemlerinin başlatılmasının çalışma günleridir. Yoksa kurabiye günü değildir, altın günü de değildir. Ne yazık ki kapitalizm önce o tekstil işçilerini Amerika'da, New York'ta 40 bin işçiyi yok saydı, öldürdü. Sonra da onların adına düzenlenen günü kutlama gününe dönüştürdü. Yani birçok günün anlamı gibi bunun da içi boşaltıldı. Dünya Kadınlar Günü, şimdi Konken oyunundan gelen hanımlar da Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor. Çocuğunu işe giderken herhangi bir yere koyamayan, kreş hakkı olmayan, ekmeği erkek tarafından alınan, parası alınan, dövülen, sokağa atılan kadın da bugünü kutluyor. Yani kapitalizm burada çok akıllıca bir şey yapıyor. Emeğin değerini sıfırlamak ve düşündürmemek için herkesi aynı potada eritmek gereğini diyor. Buradan edebiyata gelmek istiyorum şimdi.
Edebiyat bu mücadelede nerede? Evet.
Edebiyat bu mücadelenin neresinde?
Kadınların bu ezilmesini nasıl gösterdi?
Şimdi Rimbaud diyor ki yıllar önce Kadın da şair olacaktır. Kadın da bilinmezi bulgulayacaktır. Kadının düşünce evrenleri bizimkinden farklı mı olacaktır? Tuhaf, akıl ermez, yeniden sürgün veren nefis şeyler bulacaktır kadınlarda. Erkekler ona izin verirse. Şimdi burada az önce Yıldız Cıburoğlu'yla birlikte konuştuk. Ataerkil düzene, anaerkil düzenden ataerkil düzene geçtikten sonra erkek tüm ekonomik sistemleri elinde bulundurduğu gibi bunun bir üst yapı kurumu olan edebiyatı da eline geçirdi. Yani sözü de eline geçirdi. Ondan önceki dönemde söz kimin etkisindeydi? Kadının. Neden? Doğurduğuyla iletişim kurmak isteyen kadın dili yarattı. Bu konuda Yıldız Cıburoğlu'nun çok önemli araştırmaları var. Çocuğa suyun ne olduğunu öğretmek için su sözcüğünü buldu. Sütün ne olduğunu bulmak için süt sözcüğünü buldu. Dolayısıyla dil ve düşünce kavramının ilk önce kadınlarda geliştiğini görüyoruz. Ama yine Yıldız Cıburoğlu'nun dediği gibi bu sözlü edebiyatta kaldığı için, yazıya geçmediği için kadınlar sürekli sözlü olarak bu geleneği günümüze kadar devam ettirdiler. Nasıl devam ettirdiler? Dualarla, büyülerle, destanlarla, şiirlerle, ilahilerle. Örneğin elimde Sümerlerden kalma doğum duası var. Büyü var, nazar var, dul kadın ağıdı var. Ava giden kocası için bol bereket dinleyen kadının şiiri var. Yani o kadar çok kadının sözlü edebiyatta şiirine ve sözüne rastlıyoruz ki. Ancak bu dediğim gibi devletlerin, sitelerin kurulması, ataerkil düzenin ekonomiyi tümüyle eline alması, sonra da tek tanrılı dinler nedeniyle kadının sürekli geri planda tutulması, doğurma aracı olarak kabul edilmesi, sözünün geçerliliğinin olmaması kadını sanattan da edebiyattan da geri plana getirdi. Ne zamana kadar? Sosyalist düşüncenin, yani Fransız ihtilaliyle birlikte insan haklarının gündeme gelmesiyle ve de dünyada sosyalist düşüncenin insanın birey olma hakkıyla ilgili gelişimini tamamladığı zaman kadınlar da her ülkede kendi haklarını koruma adına kendilerini ifade etmeyi seçtiler. O zaman yavaş yavaş edebiyatta, romanda, şiirde kadını görüyoruz. Ama bugün dünya ölçeğinde genel olarak kadının edebiyattaki durumuna baktığımız zaman hiçbir zaman birincil, ipi göğüsleyen en önde pozisyonda değil, sürekli erkeğin aferinlerini alan, onun desteğiyle yürüyen, onun açtığı çığırda yürüyen bir platformda görüyoruz. Neden?
Doğal olarak doğurganlığı her yaşamın her alanında olduğu gibi edebiyat ve sanat alanında da kadının geriye çekilmesini gerektiren bir olgu olmuştur. Her söyleşide dile getirdiğim bir şey vardır. Bir taraftan meme verirken ya da bebeğini doğururken, bebeğinin altını temizlerken insanlar roman yazamıyorlar ya da şiir yazamıyorsunuz. Öncelik bir insanı yetiştirmek oluyor. İnsan yetiştirmek, yani çocuğun yetiştirilmesi, bebeğin yetiştirilmesi de bugüne kadar en ileri toplumlarda bile bu görev anneye verildiğine göre anne eve mecburdur. Annenin öncelikli çalışması çocuk yetiştirmektir. Erkek de bunu baskı altına alarak bu görevi sürekli dile getirdiğine göre kadının edebiyatta öncelikli olarak birinci sırada yer alması bugüne kadar mümkün olmamıştır. Ancak bugün koşulları biraz zorladığını görüyoruz. Yeterli midir? Değildir. Şunu da vurgulamak istiyorum unutmadan. Her gün gazetelerimizde en aşağı 5 tane kadının kocası tarafından, babası tarafından namus cinayetiyle, töre cinayetleriyle öldürüldüğü bir ülkede bugün Kadınlar Gününüz kutlu olsun gibi son derece yavan, son derece gerçeğin dışında ve aldatmacı bir günün kutlanmasında doğru bulmuyorum. Şiddetle bu arada kınıyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi biz böyle ne diyeceksiniz Arife Hanım?
Şimdi genel olarak edebiyatımıza baktığımızda bir saray edebiyatı karşımıza çıkıyor. Yani Cumhuriyet döneminde Yahya Kemal'lere gelinceye kadar bir defa halk edebiyatı son derece zengin şiirlerle dolu ve bunların içinde kadınlar var.
Evet.
Divan edebiyatında kadınlar var. Örneğin 1460-1502 yılları arasında Mihri Hatun'u görüyoruz. Daha sonra sarayda Şüküfe Nihal, Zeynep Hatun, Nisai, Tuti, Sıdkı, Ani, Fatma Hatun, Fitnat, Saffet, Leyla, Şeref, Sırrı, Hubbi, Ayşe Hatunlar divan şiirinin bugüne kadar adlarını yazdırmış hatun şairleri. Bunların çoğu yine erkek örneğinden yola çıkarak şiirler yazmışlar. Yani divan edebiyatı, divan şiiri formatında şiirler yazmışlar. Halk edebiyatı sözlü gelenekten geldiği için çok sayıda olmasına karşın sadece çok az, bunların da çoğu tasavvuf felsefesini işleyen şiirde, tekke ve zaviyelerde bulunan, çoğunlukla da Alevi Bektaşi kökenli kadın ozanlar diyorum ben onlara. Emine Beyza Hatun, Arife Bacı, Ayşe Hatun, Cevriye Bacı gibi halk ozanı kadınları görüyoruz. Onun yanı sıra da yakın zamanda Şah Senem, Şah Sultan gibi, yani sazıyla şiiri bir arada götüren ozan kadınları görüyoruz.
Ama asıl bizim çağdaş edebiyatımızda kadınları görmemiz elbette ki Cumhuriyet dönemiyle devam eden bir süreci kapsıyor. Burada da eski romanların tümünde erkek ağzıyla, erkek diliyle kadın yazıldığı için kadını nasıl görüyorlarsa o şekilde yazmışlar. Yani kılık kıyafetinde feracesi varsa, nikabı varsa, örtüsü varsa romandaki kadın kahramanlar da aşağı yukarı o doğrultuda. Annesini nasıl görmüşse, sevgilisini nasıl görmüşse, yani el pençe divan duran, kendi hakkından çok ailesini düşünen, anneliği ön plana getiren, namusluluğu ön plana getiren, o dönemin etik değerleriyle, ama şimdi hayır, hayır, hayır.
Ama şimdi burada Şemsettin Sami haksızlık yapmayalım. Yani Fethiye hiç öyle değil yani.
Şöyle iki türlü kadını işliyor bizim şeyimiz, edebiyatımız genellikle. Bir tukaka kadını, bir de son derece kutsal kadını. Her ikisini de bizim toplumda genellikle yüceltmeler çok fazla. Yani kutsallaştırdığını sonsuza kadar yüce bir değer olarak görüyor. İnsanlıktan çıkararak yüceltiyor. Batırdığında dibine kadar batırıyor. Oysa her ikisi de insan, yani her ikisinin de iyi ve kötü tarafları olarak alınmalı. Romanlarımızda da bu yüceltmeleri görüyoruz. Bir tarafta son derece işte dinine bağlı, evine bağlı, kutsal kadın, anne, üreten kadın, anne tiplemesi. Bir tarafta da mahallenin, sokağın hiç de hoş bakmadığı, fingirdek, uysal olmayan, kurallara karşı gelen ve etik değerleri de çok fazla olmayan kadın tiplemesiyle karşılaşıyoruz.
İşte o Lilith.
Bu Lilith, evet.
Evet.
Şimdi tarihten gelen Lilith o.
Öyle.
Şimdi kadının uzun süre edebiyatımızda gerçek kimliğiyle görmüyor. Örneğin Servet-i Fünun kadını solgun renkli, konaklarda büyümüş, püf desen uçacak, narin, ağlayan ve ince derde, çabucak da ince derde düşen kadın tiplemeleridir Servet-i Fünun'da. Birinci yeniye gelinceye kadar birinci yeni kadını çok fazla da hayatı önemsemeyen, elinde cımbızlı, biraz da ironi vardır tabii orada şeyin, Orhan Veli'nin şeyinde, tiplemelerinde. Böyle kadınlar var. Yani bunların hiçbirisi bizim normal yaşamda karşılaştığımız iyisiyle kötüsüyle kadın değil. Ya son derece havai, son derece uçuk ya da son derece kapalı ve tutucu.
Halide Edip'in kadınları için ne diyeceğiz? Handan'la birlikte mesela.
Şimdi Halide Edip'le başlayan süreçte yeni biraz kadın hayatın içinden tiplemelere giriyor. Yani geleneksel yapılanmadan yararlandığı gibi bir taraftan da önü Yeni ufuklara açık, sorgusu olan kadınlar beliriyor yavaş yavaş. Mesela şeyde de yani daha sonraki süreçlerde tabii 50'lere geldikten sonra Batı edebiyatının etkisiyle bizde roman çok yeni bir şey, tarihi çok yeni. Öykünün, romanın tarihi çok yeni. Şiirdeki kadar kadın adlarını çok fazla göremiyoruz. Örneğin 1900 öncesinde romanda ve öyküde çok fazla göremiyoruz. Daha çok Cumhuriyet'in döneminden sonra. Ama 1940'lardan sonra asıl hareketlenme başlıyor. Örneğin çağdaş şiirimizin en büyük kurucularından, bence kadın kurucularından Gülten Akın, Sennur Sezer, Melisa Gürpınar, Türkan İldeniz. Bunlar 70'lere kadar Türk şiirini, kadın şiirinin yollarını açan ustalardır. Öykülerimizde Firuzan, Leyla Erbil, yani Ayla Kutlular, yani destan çalışmalarından dolayı kadını eğilen, yani 1940'tan sonra kadın her haliyle, aşkıyla, inanışıyla, bedeniyle ben varım demeye başlıyor. Ama bunların örnekleri yine nereden geliyor? Erkek egemenli bir edebiyattan geliyor.
Yani ben şunu sormak istiyorum. Sizin şiir üzerine inceleme kitaplarınız var. Yani siz belli başlı şairlerimizin şiirlerini incelediniz. Mesela erkek şairlerin kadın imgesiyle bu sözünü ettiğiniz kadın şairlerin kadına bakışı arasında ayrımlar var mı?
Çok büyük ayrımlar var.
Ne gibi şeyler getirdiler? Evet.
Örneğin 1954 yılında Cemal Süreya Şu da Var, Bu da Var adlı bir şiir yazıyor.
Kadınlar neler getirdiler?
Ve orada 1954 benim doğum yılım. Orada bekaretini kocasına saklayan bir kadını ironik olarak eleştiriyor. Ve bu şiiri okuduğum zaman, daha önce okumuştum ve çok beğenmiştim. Bu şiiri okuduğum zaman 2004 yılında onun incelemesini yaparken kendi adıma, yani bir 50 yıl sonra çok üzüldüm. 1954 yılında bir şair o günün koşullarında bir kadını bu açıdan eleştirmesi son derece abes geldi bana. Çünkü yani kadının öldürüldüğü, namusun en ön planda çıktığı, Osmanlı'dan yeni devralınmış bir toplum var. Kadının kendini ifade etmesi mümkün değil ve her şey evlilik kurumu ve namusa göre ayarlanmış. Yani Cemal Süreyya'nın burada biraz da ütopik bir ironiyle kadına yaklaştığını görmem cinsim adına beni çok rahatsız etti ve buna karşılık bir gönderme şiiri yazmıştım. Yayınlandı, neyse.
Bugün bile kadın yeterince kendisini şiirde, örneğin erotizm konusunda, inanışları konusunda, bedeni konusunda çok özgür değil. Bugün benim İstanbul'da yazdığım şiiri Malatya'da benim yaşımdaki bir kadının yazması söz konusu değil. Yani ülkenin doğusuyla batısı arasında da toplum baskısı açısından önemli farklar var. Yani Diyarbakır'da bir kadın bugün benim yazdığımı herhangi bir mahallede yazması mümkün değil. Özgürleşemedi. Yani Türkiye'nin doğusuyla batısı bütün koşullarda aynı değil ki, ekonomik ve sosyal koşullarda edebiyattaki yansıması da bu durumda olsun. Kadın hala kendi edebiyatını kurmuş değil bana göre bizim toplumumuzda. Evet, bunun çabasını verdi. Çok önemli yerlere de geldi. Kendisini rahat ifade edecek birkaç tane saysanız çok az sayıda belki yazar, şair var ama erkeğin yani kendi dünyasını, kendi dilini erkekten kopararak özgürce ben bunu bu şekilde yazıyorum diyebilecek dergileri, çevirileri, eleştirmenleriyle bir kadın platformundan söz edemiyoruz. Evet, şiirde çok ileri gittiler, romanlar yazdılar ama erkeğin dışında var olacakları alanları yaratamadılar. Bu anlamda eksik buluyorum ama bir yüzyıllık süreçte çok önemli adımlar atıldı yine.